Duygularımızı gerçekten anlamayı çok da öğrenmedik. Bu yüzden de hissettiklerimizi hep başkaları yüzünden sanarak yaşıyoruz. Hatta şöyle diyoruz. Beni sinirlendirdin, beni mutsuz ettin, beni üzdün. Parmağımızı onlara doğrultuyoruz ve mutsuzluğumuzun sebebinin onlar olduğuna inanıyoruz. Ama küçük bir gerçek var. Kimse sana bunu yapmıyor. Kimse sana bu duyguları yaşatmıyor. Düşünsene, biri seni hayal kırıklığına uğrattığında gelip sana hayal kırıklığı mı enjekte ediyor? Elektrik sinyalleriyle mi yolluyor? Hayır. Onların davranışına verdiğin anlamla o duyguyu içinde sen yarattın. Bu kötü bir şey değil. Çünkü bu demek oluyor ki hislerini değiştirme gücü de sende. Bu farkındalık seni kurban pozisyonundan çıkarıp duygularının sorumluluğunu alan birine dönüştürür. Unutma, olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlam duygularımızı belirler.